S A Nooblar. Bugün sizler için Spellbreak'i denedik. Yeni Battle Royale çok eğlenceli. İlk oyunda win aldım. Tüm oyun birazdan karşınızda. Intro.
Solin T
Solin
Kaç kere atayım arkadaş?
V. Join Party. Join Party.
Join Party yapalım. Join Party yapalım.
Join Party. Bu varoş kim lan? Tipe bak.
Bak pre-alpha tester adam. Adam pre-alpha'dan beri oynuyor oyunu.
Evet doğru. Şimdi bir saniye. Bu kısımlar
Nerede yazıyor?
Tamam gir. Bir saniye falan boş ver.
alfada vardı.
Ready de. Ready de. Kral ready de.
Diyeceğim bir saniye.
Ready de kral.
Skinlerimi seçeyim bir dur ya.
Ya.
Select your class.
Frozen. Frozen şey seçiyorum.
Bak dondurmayla ne seç biliyor musun?
Hadi bakayım. Reading.
Dondurma seç. Bir de yıldırımı seç.
Dondur <laughs> Dondurma.
Bir tane seçeceğim.
Bir tane mi seçeceğim? O zaman dondurmayı seç bence.
Dondurmayı seçtim ben. Sen de dondurmayı seçebilirsin.
Ben Alev'i seçeceğim.
Hadi sen alev seç. Lan alev şey yapma ama.
Sen zıplayı bakarak avatarını.
Şimdi şöyle bir şey var.
He.
Alper anlatıyorum, dinle.
Anlat.
Anlatma, dinlemiyor.
Anlat anlat.
<laughs> Sen dinle, onu anlatırsın.
Kendini yorma kral. Yani ciddi söylüyorum.
<laughs>
Gerek yok.
Elementler birbiriyle etkileşime giriyor bu oyunda.
Anlat şimdi.
Yani buz ateşi, ateş buzu mesela nötrlüyor. Anladın mı?
Anladım.
Su oluyor yani.
Hadi.
Ze- Zehiri ateşle patlatıyorsun. Onu yaptım ben.
Nereye atlıyoruz?
Ee, boş bir yere.
Grid field var bak yukarıda ortada. Bas oraya.
Tamam.
Hadi bakalım gidelim. <laughs> Boş ver. Lan demiyoruz ya. Bizde lan hayatta kullanılmaz.
Dolduruyor demek ki.
Teşekkür ederim efendim.
Bak.
Bak. Gel haritanın kenarına doğru. Beni görüyor musun? Bana doğru gel, bana doğru.
Aa.
Ha, senin tam tersine gidiyor şu an.
Ya adama...
Kral ben bayağı dibe iniyorum ya.
Tamam ben de dur, tamam ben de Zufini'ye doğru gidiyorum kankime. Şuraya doğru inelim işte. Bak şu kale gibi yer var ya. Kaleye iniyoruz. Adam var yakında.
Tamam. Tamam anlaşıldı.
Hı!
Ölecek kanka. Uç, uç, uç. İşte bu.
E. Lan şeyler nerede?
Öldü. Sikerim.
Diğer skill'lerine sağ tıkla.
İndirdim.
Öldü.
Kral hemen çözdü ya işi.
Canım gitmiş mi? Gitmiş. Bir bana vuruyor zaten abi.
Biraz gitmiş. Sen de kapışıyorsun.
Küfür etmesene ya Alper. Nezih bir yayın yapıyoruz burada.
Terbiyesiz herif. Bak bunlara basıp açıyorsun. İçinden item düşüyor. Lan çekil be kardeşim.
Biliyorum biliyorum.
Basmak falan ayıp bir şey kral.
<laughs> Doğru. Benim hatam.
Kral itemleri nereden kontrol ediyoruz?
Nasıl nereden?
Bunlar.
Ya bana ikinci eldiven şey hortum geldi.
Tamam. Onu değiştirebiliyorsun sonra.
Ha tamam anladım.
Yani yerden bulunca işte ya da adam öldürünce düşüyor.
Burada vardır adam ya.
Biri vardı işte, öldürdük onu.
Ya squad iniyorlar ya.
Bottur belki.
Bot olmaz.
Dur skill bastım, adam var mı göreceğiz. Yok. Yakında yok en azından.
Oyunda bot olmaz.
Aa şurada var bir tane. Benim olduğum yönde.
Geldim.
İki kişi.
Tamam hemen skill. Oo oo oo. Yakıyorlar beni.
Hayda.
Dur yükseklik alıyorum. Yükseklik avantajı.
Diğer skin'i de at, diğer şeyini de at.
Atacağım. Sikerim seni ya.
E ile Q'larım var da onları da at.
Dur. Hala adam var. Biri vuruyor bana.
Üh.
Epic Toxic. Nice.
Arkada arkada kral arkada.
Bir saniye.
Ben bir şey içiyorum. Can içiyorum.
Kral çarpışıyor, Alper takılıyor.
Tamam öldü bu da.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Hayır. Kaldır beni, kaldır. Öldü öldü adam, beni kaldır.
Beni sinirlendirmesin. Squad bitti galiba ya.
Teamworks. Aynen. Bu ne? Ha, Exile. Adam böyle öldürebiliyoruz.
Bizim adam ölmüş.
Al onları al, onları al. Al.
Skill geliştirmedi.
Bak epikler var. Epiklere şey yap, yönel.
Yanlarda yanlardakini ne geliştir, arkadakileri.
Dur. Ne aldım ben?
Gel bak burada şey var, skill.
Bu zehirle uyumlu. Zehirle uyumu çok iyi.
Heh,
Hadi alan daralıyor be çocuk. Bak gel şurada şeyler var. Belt melt var.
al onu.
Evet.
Bana mı atıyorsun onları?
Tamam, daha iyiymiş. Ben düştüm.
Ölüyorsun kaç.
Dur, geliyorum.
Adamın canı azdı ama biraz.
Kral da ölecek şimdi ya.
Öldü.
Öldü mü?
Gel.
Hı. Geliyorum.
Önce Alper'i canlandırsaydım da kral.
Ona canlandırdı. Neredesin Alper?
Arkamda.
Buradayım.
Ha. Alışamadık şeye. Oyunun görsellerine.
Al oradaki hemen topla, hemen topla. Zırhları falan topla.
Potion, potion.
Canı alayım ben.
Rare amulet al.
Mana.
Alan gelecek birazdan ona göre. Çok oyalanma.
Shield.
Al onu.
Ayakkabım var mı? Bilmiyorum ki.
Rare de ayakkabı. Bak onlar burada.
Var ya.
Bak rare itemler falan var.
T P
Onlara doğru yönelirsen.
Ben bir
Görünmezlik şey var. Hadi alana doğru gidelim.
Bak Gauntlet daha iyi şey alabilirsin bak.
Bence yavaş. Belt aldın mı şu? Seninki iyi mi?
Belki al.
canları için. Bel beltim vardı da bu daha iyi.
Hemen gidelim.
Daha hızlandım değil mi?
kırk canım var. kırk.
Vursaydım ben aslında.
Bizim adam öldü mü ya? Nasıl öldü?
İndir bari oyunu.
Yok ben oynamam.
altı gigabayt çok rahat iner. Hiç şey yapamıyorum. Kendi cici var.
Alan daralıyor.
Geldim.
Save şurası. Ha dur girdik. Yeni skill açıldı. Bunu nasıl yapıyoruz?
Level up.
Ne? Tundra. Ha, bizim skill'ler gelişiyor.
<coughs>
Okey. Önceden böyle değildi bunlar. Ben en son oynadığımda.
Aa ben bana shift'te bir skill var, çok iyi. Öldü öldü.
Öldü mü?
Ha.
Buzda. Lan!
Oh. Nerede?
Hayır, adam şey attı buraya ondan.
Ha.
Adamın skill'ine ölüyorduk. Bot not yok mu kardeşim ya?
Ne var?
Bak Stone, Stone da fena değil.
Upgrade.
Bu ne?
Shark.
Zırhları al. Şu sonuncuyu bıraktım sana. <laughs>
Nerede bu?
O şey olan. Zırh şeklindeki şey olan. Kalkan gibi. Zırh değil mi?
Rün. Ha yok, bu rünü almayacağım ya. Şunu alacağım. Canın var mı potun?
Hayır. Maalesef yok. Inventory. Bunu şey yapalım.
Pot atabilir miyim sana? Attım bak.
Aa. Teknoloji.
Rün.
Basıyorum.
Yok.
Lan dört işte lan. İç.
Ne ya?
İçmiyor da ona söylüyorum. Hı.
Aa tamam.
Zırhlar onlar aynen. Sende daha olması lazım.
Bende bir sürü varmış.
Bu Wolf's Blood rünü adamları gösteriyor. Ben de şu anda ileri doğru dash gibi bir şey var.
Bende de dash var.
Skill. Tamam iyi. Yükselme güzel aslında. Onları da değiştirmişler biraz. Ben oynadığımda böyle değildi.
Bu havada süzülme mana götürüyor ona göre. Skill şey hasar vurdukça skill attıkça da mana gidiyor. Manayı onun için temkinli kullanmak lazım fight'ta.
Ha.
Aha dur. Lan! Ne olduğunu biliyor musun ki alıyorsun çocuk?
Geçmiş olsun. <laughs> Tamam. Alevimi de yükselttim. Benim hızım çok iyi. En yüksekti.
Burada ne oluyor acaba? İnşallah başıma bir iş gelmiyordur.
Bilmiyorum ki. Kral gördüm.
Neyi?
İleride enteresan bir olay var. Sağ tarafta.
Ne tarafta? Yukarıda bak yön var. Onu söyleyebilirsin.
Ee, yok doğuda doğuda.
Doğuda. Peki kardeşim o zaman.
Aynen. Oradalar.
Buz var mı sende gauntlet olarak?
Yok. Zehir ateş kullanıyor.
Buzu sniper gibi kullanabiliyorsun onun içinde.
Ha, bunu alayım.
O yuvarlağın içindeler değil mi? Dur yuvarlığa doğru gidelim, gel yaklaşalım biraz.
Bence bekleyip win alalım.
Öldü. Adam öldürebilirsin şuradan. Bak şurada gaunt şey var. Kolye. Legendary.
Okey. Oo.
Legendary kolyeyi al. Legendary kolyeyi al gel. Bir de vurulmayalım o arada.
Epic Belt. Epic Belt'im varmış bir saniye.
Gel be çocuk. <laughs> Şunu al.
Bu da varmış. Nerede? Amulet.
Vay arkadaşlar. Bu ne? Bir flight. Bu muydu benim istediğim?
Zırh alalım. Bu ne? Adamları gösteren.
Yanımızda adam var.
Nerede?
Daha içimizde adam.
Tamam tamam ben de o. Öldü. Bunu alalım. Nerede lan?
Öldü. Ben de göremiyorum bir saniye. Fi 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 bir şey sıkıyor.
Evet. Aa, burada cam varmış. Ben bunu bir içeyim. Gördüm gördüm gördüm.
Lan alev şeyinden atamıyorum skill'i.
Ağacın arkasında, ağacın arkasında. Ya yaktım.
Yok, alev koyuyor ya, buz attığım için içinden geçmiyor. <laughs> Su oluyor. Gel gel.
Alan dışına çıktı. Alan dışına çıktı. Çok az canı var.
Düştüm, yetmiş üç vurdum. Göremiyorum.
Bilmiyorum ki. Düş. Düşmedi ya. Kiline baksana.
Kilime mi? üç kilim var, bilmiyorum, hiç bakmadım daha önce.
Bende de yok. Neyse yakayım da gelemez. Biraz zırh basacağım.
Bunu Epic beş.
<coughs> Adam düştü galiba ya. Orada bir şeyler parlıyor. Ama kill gelmedi ki.
Bana gelmiş olabilir belki. Ben kill sayısına hiç bakmadım çünkü. Kill için oynamıyoruz. Kazanmak için oynuyoruz. G G.
Son üç.
on üç mü?
Hmm. Son üç. Eğer biz iki değilsek bir tane adam var.
İnşallah aynı takım değil derler. Hı. Kesin üç aynı.
O adam ölmedi galiba ya.
Winner! Easy! <laughs>
Kendi kendine mi öldü?
Herhalde, bilmiyorum ki. Belki de hepsi rakip takımda çatışırken birbirlerini öldürdüler. G G.
Ya bir kişi kalması lazım. Son üç ise biz ikiyiz.
Tamam işte. Hayır, onlar çatışırken işte kendi bir kendine de hasar vurabiliyorsun ya.
üç kill dört asist diyor.
Bunlar.
Sende dört kill olmuş o zaman.
Ben de beş kill dört asist diyor. G G Alper iyi bir performanstı.
Evet.